Süper Lig'de her takım transfer dönemlerini dolu dolu geçirip takımına iyi bir çıkış yaptırtmak istiyor. Bu yüzden bazen kariyere, bazen de gençlere yatırım yapılıyor. Tabi bu oyuncular alınırken aralarında kiralık olanlar da var. Süper Lig'in en kötü 10 transferini derlerken oyuncuların maliyeti, oyuncudan beklenenler ve gösterdiği performanslara göre şekillendirdik. Futbol günden güne zorlaştığı ve değiştiği için de biraz daha güncel tuttuk. Listemize geçmeden önce abone olarak veya videoyu beğenerek destek olmayı unutmayın. Herkesin düşüncesi farklı olabilir. Sizce Süper Lig kulüplerinin transfer ettiği en kötü futbolcu kim? Cevaplarınızı yorumlar kısmına bekliyorum. 10 numara Sercan Yıldırım. Aslında futbola çok iyi başlamıştı. Genç yaşında Bursaspor'un şampiyon kadrosunda yer alıp Manchester United gibi dev kulüplerin radarına girmişti. Bu yükselişiyle piyasa bedelini 6 milyon euroya kadar yükseltti. Avrupa'ya transfer olacakken Bursaspor'la da sözleşme yenileyince transferi gerçekleşmemişti. Galatasaray Kulübü onu 3 milyon euroluk bir bonservis ödemesi karşılığında transfer etti ama beklenen patlamayı bir türlü yapamadı. Toplamda 5 sezon Galatasaray Kulübü'nün oyuncusu olarak kalmasına rağmen 26 defa forma giydi. Sonrasında da Survivor'a giderek 30 yaşında futbola ara vermişti. 9 numara Denys Boyko. Beşiktaş'ın en çok kaleci arayışlarına geçtiği dönem Ukrayna ekiplerinden Dnipro ile UEFA Kupası'nda takımını finale taşıyarak gelmişti. Herkesin düşüncesi kaleyi kesinlikle teslim alacağı ve bırakmayacağı yönündeydi. Ancak öyle olmadı. Beşiktaş kalesini 2,5 sezonda toplamda 5 kere koruyabildi. Bu dönemde iyi olmadığı düşünülerek başka takımlara kiralanmaya devam ediyordu. Büyük beklentilerle gelmesine rağmen performansını ortaya koyamadığı için listemize girdi. 8 numara Alper Potuk. Aslında Alper Potuk Fenerbahçe'ye geldiğinde ilk başlarda iyi performanslar gösteriyordu. Özellikle Eskişehirspor'daki performansı ve o dönem bulunan yabancı kısıtlamasından ötürü sadece fiyat performans olarak Fenerbahçe'ye yeterli olmadı. Transferi için Eskişehirspor'a 7 milyon 250 bin euro ve Henry Bienvenu'nun bonservisi verilmişti. İlk geldiği yıllar iyi olsa da sonradan umutsuz vakaya dönüştü ve ne kadar üzerine düşülse de iyi performanslara çıkamadı. 29 yaşındayken yolu Ankara Gücü'ne düştü ve orada da futbolu unutmuş gibi performans gösteriyor. 7 numara Gregory van der Wiel. Ajax altyapısından çıkan Hollandalı oyuncu hem Hollanda milli takımı adına hem de Ajax ve Paris Saint-Germain adına iyi bir kariyer geçirmişti. Geldiği dönemde piyasa bedeli 7 milyon euroydu ve Gökhan Gönül'ün Beşiktaş'a gidişiyle sağ bekte iyi bir yer edinmesi bekleniyordu. Fenerbahçe kariyerinde toplamda 11 maça çıktı ve sadece bir asistlik katkı verebildi. Paris Saint-Germain'den gelen bir oyuncudan beklentiler fazlasıyla yüksekti. Onu bu listeye sokan şey bekleneni verememesi oldu.
6 numara Loris Karius. Manchester City altyapısından yetişen, Liverpool gibi bir takımla Premier Lig'de zirveye oynayan, Şampiyonlar Ligi'nde de final gören bir kaleciydi. O seviyeye gelene kadar her şey onun için iyi gidiyordu ama final maçında yaptığı hatalar nedeniyle kariyeri tam anlamıyla düşüşe geçti. Liverpool yönetimi ve Jürgen Klopp kafasını toplaması ve kendine gelmesi için onu Beşiktaş'a kiralamıştı. Beşiktaş'ta da düşüşünü devam ettirdi. Sözleşmesi dolmadan takımdan ayrıldı ve yönetimle problemler yaşadı. Bir sezon öncesinde Şampiyonlar Ligi finaline kadar uzanan bir kaleciden Süper Lig'de eleştiri oklarına maruz kalmasına kadar uzandı kariyeri. Beşiktaş kariyerinde 67 maça çıkarken 95 gol yedi. Bu oran belki az gelebilir ama 20 yaşındaki Ersin Destanoğlu'nun 30 maçta 29 gol yemesiyle kıyaslayabilirsiniz. 5 numara İslam Slimani. 30 yaşında yolu Fenerbahçe'ye düşen Slimani, geldiği dönemde piyasa bedeli 16 milyon euro olan ve Avrupa seviyesinde iyi olan bir oyuncuydu. Sporting Lisbon kariyerinden bahsetmemiz gerekirse Avrupa'yı birbirine katmış, her takımda olması gereken bir komple forvet tipine bürünmüş bir oyuncuydu. Birçok takım transferi için sıraya girmişti. Sonrasında Premier Lig'de harika bir dönem geçirip şampiyon olan takımı yani Leicester City'yi tercih etti. Orada istediği performanslara çıkamadı ve bu beklentiler hala oyuncunun üzerindeyken Fenerbahçe'ye kiralandı. Başta kendisinden beklentiler çok yüksekti. Takımın tam olarak ihtiyacı olan bir forvet oyuncusu bulunduğu düşünülüyordu. Ama öyle olmadı. Cezayirli oyuncu Fenerbahçe ile çıktığı 15 maçta bir gollük bir katkı verebildi. Fenerbahçe kariyeri kötü bir şekilde sonlandıktan sonra Monaco kulübüne giden oyuncu, Sarı lacivertlilerdeki düşüşünü yaşamadı ve Fransa'da çıktığı 18 maçta 9 gol 7 asistlik bir katkı sağladı. Her zaman iyi ve kötü gün arasında uçurum olan bir oyuncu olmaya devam ediyor. 4 numara Tarık Çamdal. Eskişehirspor'la gösterdiği başarılı bir çıkışla yabancı kısıtlaması bulunan ligde altın değeri görmeye başlayan Tarık Çamdal, hem maliyeti hem de performansıyla her zaman tartışma konularından biri oldu. Takımdan ayrılsın diye çeşitli söylemler ve sistemlerde bulunulmuştu ama yine de etki etmedi. Galatasaray Kulübü'ne toplam maliyeti 39 milyon Türk lirası olan Tarık, 4 milyon 750 bin euro bonservis bedeli ödenerek transfer edilmişti. Bir futbolcu için toplamda 39 milyon Türk lirası harcandı ve oyuncudan ne bir gol ne de bir asist katkısı alınabildi. Sadece Tarık Çamdal ve Alper Potuk için ödenen bonservis bedelleri bile yabancı kısıtlamasının yanlışlığını ortaya koyuyor. Galatasaray'dan ayrıldıktan sonra 1. Lige gitti ve orada da tutunamadı.
3 numara Rodrigo Tabata. Yıldırım Demirören'in Beşiktaş başkanlığı yaptığı dönemde taraftarların sürekli olarak Gaziantepspor futbolcusu olan Rodrigo Tabata'nın alınmasını istemesinden sonra 8 milyon euro verilerek alınan Tabata sadece 2 sezonda 48 maçta forma giyip 1 milyon 150 bin euroya satıldı. 28 yaşındaki oyuncunun 8 milyon euroya alınması bir sorun değil tabi. Ancak Brezilyalı oyuncu hem bir Anadolu kulübünden gelmişti hem de Beşiktaş'a gelene kadar herhangi bir bonservis bedeliyle transferi gerçekleşmemişti. Gittiği her takımda sözleşmesi bittikten sonra gönderiliyordu. Kazandığı bir başarı da yoktu. Bu transferi yapan yönetim Tabata'dan dolayı her zaman eleştirilerin hedefi oldu. 2 numara Radamel Falcao. Kolombiyalı forvet oyuncusu bugüne kadar yaptıkları ve oynadığı kulüplerle her zaman saygıyı hak eden bir oyuncu olmuştu. Türkiye kariyerinden önce gerçekten iyi seviyedeydi. Zaten Galatasaray taraftarı onu bu yüzden çok istiyordu. Taraftarın isteğinin üzerine oyuncuyu alan Galatasaray az da olsa katkı alıyordu ama oyuncunun sakatlanması ve mali yükü Radamel Falcao'yu en kötü transferler listesine sokuyor. Bir yılda bonuslarla birlikte 7 milyon euroya kadar çıkan bir maaşı var. Sakatlığı da olunca boşuna verilen bir para olarak görülüyor. 1 numara Milos Krasic. Türk takımlarının transferi arasında fiyatına göre verdiği performans ve oyuncudan beklenen olarak en çok hayal kırıklığı yaratan oyunculardan olan Krasic, 2010 yılında 15 milyon euroya Juventus'a alınıp İtalyan takımının beklentileri olduğu bir oyuncuydu. 2 sezon oynadı ve performansındaki düşüşün ardından Fenerbahçe'ye satışı gerçekleşti. Sarı lacivertliler 7 milyon euro vererek aldığı bu oyuncuyu sadece 460 dakika kullanabildi. Çıktığı maçlarda da bir asistlik katkı verdi. O kadar ücret verilen oyuncu da sonradan Fenerbahçe'den bedelsiz olarak ayrıldı. Süper Lig kulüplerinin yaptığı en kötü 10 transferin sonuna geldik. Buraya kadar izlediyseniz abone olarak veya videoyu beğenerek destek olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere.